Evet, yetişmiş gençlerimize bir istihdam alanı sağlamak için ve geleceğimiz için ve lüzumlu olduğu için iş önerimizi sunuyoruz efendim. Şimdi bir zamanlar doktor bulamıyorduk, hastane bulamıyorduk, alet edevat bulamıyorduk. Şu an şükürler olsun 83 milyonun özel doktoru var. Herkesin aile hekimi var. Benim hekimim de Ferhat Bey sağ olsun. İlgileniyorlar. Teşekkür ediyoruz. Şimdi hayatın gerçeği, bakıyorsunuz işte efendim uzay çağına geldik, 2021 yüzyılında yaşıyoruz. Şimdi her vatandaşın bir avukatının olması, her vatandaşın bir muhasebecisinin olması lüzumlu şu an. Yani herkes hesap kitap bilmiyor, herkes hukuk bilmiyor. Bir de mesela diyelim ki de işte karpuzcular karpuzu döküyor, domatesçiler domatesi yola döküyor. Neden? Çünkü tarımda bir özel bir politika olduğunu düşünmüyorum. Veya şöyle yani devlet belki de yetişemiyor olabilir. Çünkü ilçe tarımlar var, il tarımlar var. Personel sıkıntısı çekiyorlar. Ama bir bakıyorsunuz binlerce ziraat mühendisi boşta. Her çiftçiye bir ziraat mühendisi tahsis etsek veya diyelim ki ne hayvan yetiştiricilerine birer tane veteriner tahsis etsek olmaz mı? Olur. Yani aile hekimliği modelini. Şimdi aile hekimliği modelini işte efendim hukukta, efendim muhasebede, işte ziraat fakültesi ziraatte veya işte efendim veterinerde uygulasak hem hayat daha bir verimli hale gelir, daha bir rentable olur. Hem de orada işte büyük bir istihdam alanı sağlanır. Belki üretimde artış da sağlanır. Yani ülkemiz kâra da geçer. Ondan sonra işte çiftçilerin feryadını da duymayız.